Şimdi neyse bunu da geçelim. Birazdan son VTR'nin anonsunu yine sen yapacaksın ama gelinler evinde de bir gelin adayı gözyaşlarına hakim olamadı. Nur, bu gözyaşları ne içindi demeyeceğim, kimin içindi diyeceğim. Ve niye? Sana bir elini uzatacak kadar mesafede olabilir. O gözyaşlarını dindirecek ilaç.
Belki de bir o kadar uzaktadır.
Denemeden bilebilir miyiz? Kaybedecek neyimiz var?
Hiçbir şey.
Kaybedecek neyimiz var?
Aynen.
Eğer arkadaşsa kaybedecek olduğunu düşündüğün kişi, dün yaşadıklarımızı biliyorsun. Veya yaşadıklarını.
Zaten kaybettim Seda Hanım.
Bu saatten sonra arkadaş olamazlar zaten.
Şu anda bu değil önemli olan.
Ben söyledim Batu'ya. Eğer dedim bir şey yaşamayacaksan bu kızı burada üzmenin bir mantığı yok, ben yazacağım dedim. Diğer arkadaşlar da hepsi benimle hemfikir. Bu da devamlı Batu'yu görüp acı çekeceğine.
Ne diyorsun Batu? Gitmesini istiyor musun Nur'un bu evden?
Var mı o yürek?
Gerekirse ben giderim Seda Hanım.
Görmeyeceksin Nur'u. Öyle bir şey yok.
Yine o da acı çekecek yine.
Ya Batuhan'ın bazı şeyleri aşması gerekiyor ama bence zamanla ben onun aşacağına inanıyorum. Ne olursa olsun hani her şey geçmişte kaldı. Geçmiş sana bugünlerde dert olabilir ama ben geçeceğine eminim, biliyorum. Sadece hani daha demin de konuştuk ya, gerçekten yaşa ve öyle gör. Bir şeyleri yaşamadan asla karar verme.
Batu yaşayamaz.
Çünkü ileride pişman olacağına ben eminim.
Batu korkak bir çocuk, yaşayamaz.
Yaşamadığın için. Hayır, Batu hiç korkak değil.
Batu çok korkak bir insan.
Batu çok yürekli bir insan.
Batu korkan teki.
Batu bu eve...
Yani sen de gaza getirmek için diyorsun.
Ben Semih'in Ayça gibi davranacağını zannetmiyorum. Hatta ben Ayça'nın yüreğini de biliyorum.
Kesinlikle.
Ayça şu anda sana öfke duyduğu için hıncını Nur'dan çıkardı. Bir süre sonra Nur'un mutluluğunu gerçekten isteyecektir.
Evet.
Çünkü kendisi mutlu. Bu eve geldiğinde gördünüz. Hayatını kurmuş, düzenini kurmuş, yolunu çizmiş. Ve
Niye yoluna bakmıyor o zaman?
Nur'u kıracak birkaç cümle söyledi sana öfkesinden. Yaşanmışlıktan dolayı. Peki sen kendi mutluluğunu bunun için mi engelleyeceksin? Senin Semih'le aranda konuşma geçiyor mu?
Geçiyor Seda Hanım.
Semih ne diyor?
Semih <coughs> aksini söylemiyor, mutlu ol diyor. İstiyorsan yani senin bileceğin iş diyor ama kendimle alakalı Seda Hanım, bu çok doğru değil ki Seda Hanım, bu yanlış bir olay.
Yanlış neden yanlış? Birincisi Semih'le Nur o kadar kısa süre bir tanıma yolundaydılar ki, öyle değil mi Nur?
Bana
Daha doğru düzgün bir ilerleme kaydedilememişti. Bu evin kuralları böyle. Ne bileyim hiçbir şey yaşanmadı. Yanlış nerede? Birinin eşini elinden almıyorsun veya birinin arasını bozmuyorsun. Zaten Nur'un aşkı o kadar büyük olsaydı Nur da giderdi. Kimseyi istemiyorum derdi. Geri dönmezdi eve yeni bir aday için. Yani ikinci gelişi temiz bir gelişti.
Tabii ki de kesinlikle.
Ki bu bilinçli olan bir şey de değil. Yani hissetmişsin, bu senin elinde değil ki. Hislerinin peşinden git. Senin kaybedeceğin hiçbir şey yok.
Yanlış aynı masada arkadaşının eşi olarak gözlerine baktığın kadınla yarın birlikte olursan düşüneceğin bir şey.
Aynen öyle.
Allah esirgesin ama bugün öyle bir şey de yaşamadın. Sen Semih'le Nur'u görmedin. Sen Nur'u tanıdığında Semih'le değildi. Yepyeni bir başlangıç yapıp bu eve gelmişti.
Yine gitme aşamasında.
Yani.
çok zor bir durum Seda Hanım. Yani bu kendimi nasıl ifade edeceğim bilmiyorum. Ama ben böyle yetiştirilmedim, böyle büyümedim. Bana göre yanlış bir şey. Ben bir yanlışın içindeyim. Hatta kendimce çok büyük bir yanlışın içindeyim. Şu an kendimle savaşıyorum. Gerçekten günlerdir uyuyamıyorum.
Bir dakika, bir dakika.
Bu iş bana çok sıkıntı vermeye başladı.
Ya bunun senin ailenle ne
Nereye gidecek onu da bilmiyorum.
Yo, sen bu sana yanlış geliyor diyorsun da zamanda biz bunu konuştuğumuzda bunu destekleyen kişi sendin Tankut abiyle beraber.
alakası var ki?
Ki zamanda yaptım diyen de sendin.
Zamanında yaptım derken bir ilişki olmamıştı o dediğim olayda.
Hatırlıyorsan. Tamam, aynı şey, bir ilişki olmadı.
Arkadaşımın aynı anda hoşlanmıştık bir kızdan. O şekilde oluşmuştu.
Tamam, sen bu bana uymuyor demeyeceksin. Bunu zaten konuştuğumuzda sen Tankut abiyle aynı düşüncede olup eğer aşıksan peşinden giderim diyen adamdın sen.
Doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun ama
He.
Yaşamadığı için.
yaşayınca ben o an öyle düşünmüş olabilirim ama şu an yaşayınca abi bana zor geliyor, bana ağır geliyor. O an onu söylemiyorum, ben hiçbir şeyden korkmuyorum kardeşim.
Korkuyorsun işte. Korkuyorsun.
Benim korkum yok, ben kendimle çelişiyorum Adnan.
Ya bırak, korkuyorsun işte.
Belki sürdüremeyeceğinden korkuyorsun.
Kendimle çelişiyorum diyorum, kendimle savaşıyorum.
Ya ne olursa olsun ikisi bir gün birlikte olacak illa ki. Çünkü birbirinize bir şey hissediyorsunuz ve dönüp dolaşıp birbirinize geleceksiniz.
Adnan rica ediyorum, rica ediyorum lütfen kardeşim.
Bunun başka bir yolu yok ki.
Bu şekilde bak sıkıntı yaşadığımı biliyorsun, görüyorsun. Lütfen bu şekilde konuşup beni iyice bana yara verme. Ben sana kızmıyorum, belki doğru olanları söylüyorsun ama bana yara veriyorsun.
Sen burada Nur'u içinde saklayarak en büyük yarayı zaten sen kendi kendine veriyorsun. Bize suç atma.
Ben Nur'u içimde saklamıyorum.
Hani nerede?
Nerede?
Hani nerede? Kız burada yalnız.
O zaman kızın elinden tut kardeşim. Niye tutmuyorsun?
Peki bir şey söyleyeceğim. Nur nasıl olsa biriyle olacak. Senle olmasa bile biriyle olacak. Sırf sen Semih'i tanıyorsun diye mi senle mutlu olmasın? Yarın Ahmet'le Nur çıkıp evlenirse sen mutlu olacaksın mı? Semih mutlu olacak mı? Veya daha mı az üzülecek? Bir öyle düşün bakalım. Bu kızı biri alacak.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.